Tam 950 yıl yaşadı.
Nuh Peygamber.
İnsanoğlunun ikinci babası olarak kabul edilir. Nuh peygamber milattan önce 2705 tarihinde Mezopotamya'da doğmuştur. Tevrat'a göre 950 yıl yaşamıştır. 4 tane çocuğu bulunur. Çocuklarının ismi Sam, Ham, Cetkan, Canaan'dır. Kur'an-ı Kerim'de Nuh peygamberden tam olarak 43 defa bahsedilir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Nuh suresi yer almaktadır. Hazreti Nuh Allah tarafından putlara tapan kavimlere gönderildi. Allah'ın dinine dönmelerini bu kavme tebliğ etti. Bunun için kendisine ilk başta inanan pek çok kimse olmadı. Ayrıca Hazreti Nuh'un oğullarından biri de Nuh peygambere inanmayanlardandır. Nuh'un asıl isminin de Yeşkür, Sakin ve Abdülgaffar olduğu da bildirilmiştir. Nuh peygamberin ismi İbranice'den gelmektedir. İbranice'de Nuh Noah olarak geçmektedir. İbranice'de Nuh ismi dinlenmek, huzur bulmak manasına gelmektedir. Hz. Nuh, Şit Aleyhisselam'ın torunu olarak bilinmektedir. Hz. Nuh peygamber çocukluk yaşamında çobanlık yapmıştır. Çobanlık ve ticaret ile uğraşmıştır. Denizciler için denizcilerin piri olarak kabul edilmektedir. Her peygamberinin mucizeleri olduğu gibi onun da mucizeleri bulunmaktadır. Bulutsuz olarak yağmur yağdıran bir peygamberdir. Bazı rivayetlere göre putlara tapan kavimde ki bazı kişiler bizlere eğer mucize gösterirsen sana iman ederiz demişlerdir. Bunun üzerine Nuh peygamber nasıl bir mucize göstereyim demiştir. Onlar da bizlere bulut olmadan yağmur yağdır demişlerdir. Bunun üstüne Allah'a dua etmeye başladı. Ellerini semaya kaldıran Hazreti Nuh bulut olmadan yağmur yağdırmıştı. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh ile ilgili en büyük mucizelerden biri olan büyük tufandan bahsedilmiştir. Hud suresinin 36. ve 37. ayetinde şöyle buyrulur. Nuh'a vahyolundu ki, kavminden daha önce iman etmiş olanlardan başkası artık inanmayacak. Sakın onların yaptıklarına üzülme. Bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap, haktan sapanlar için bana başvuruda bulunma. Onlar boğulacaklar buyurulmuştur. Hud suresinin 40. ve 41. ayetinde ise nihayet emrimiz geldi ve sular coşup yükseldi. Nuh'a dedik ki, her türden hayvan birer çift ile, daha önce haklarında hüküm verilmiş olanlar dışında aileni ve iman edenleri gemiye bindir.
Zaten onunla birlikte pek azı iman etmişti, denilmiştir.